Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü dersimde Arap Yarımadası'nda İslam hakimiyetinin sağlanması şeklinde özetleyebileceğim Elçiler Yılı'ndan bahsetmek istiyorum. Aslında Hudeybiye Barış Anlaşması'na kadar Medine'ye gelen kabile heyetleri yok denecek kadar azdı. Çünkü hepsi de bir otorite merkezi konumda olan Mekke müşriklerinden ticari ve siyasi sebeplerle çekiniyorlardı. Mekke müşriklerinin bu anlaşmayla İslam devletini resmen tanımaları, dini, siyasi ve ticari nüfus altındaki müşrik Arap kabilelerini de etkiledi. Aslında Arapların Hazreti İbrahim'in soyundan gelmeleri ve Kabe'nin muhafızı olmaları sebebiyle Kureyş'e büyük saygı ve bağlılıkları vardı. Bu kabilelerden bazıları bu barış anlaşmasından itibaren Medine'ye siyasi heyetler göndermeye başladılar. Özellikle Mekke'nin fethinden sonra bu heyetlerin sayısı arttı ama asıl artış Huneyn Savaşı'nın ardından daha büyük ve güçlü bir kabile olan Hevazin'in İslam'ı kabul etmesi şeklinde de oldu. Bu gelişmelerden sonra Taif'te yaşayan Sakiflilerin Medine'ye gelerek beyat etmesi ve Kuzey Arabistan'ın Tebük seferiyle İslam hakimiyeti altına girmesi de etkilenince, İslamiyet'in kısa süre içinde bütün Arabistan'a yayılması mümkün hale geldi ve çok geçmeden Arabistan'ın çeşitli bölgelerinde yaşayan kabileler Medine'ye peş peşe heyetler göndermeye başladılar. Değerli dinleyiciler, İslam'a girmek için adeta Kureyş'in İslamiyet'i kabulünü bekleyen bu kabileleri temsil eden heyetlerin sayısı gittikçe artıyor. Medine'ye gelen heyetler peygambere İslam'a girdiklerini açıklıyorlardı. Nasır suresinde bu hususa şöyle işaret ediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği, insanların dalga dalga Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman Rabbini överek tesbih et, ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. İslam'a girmek için gelen kabile heyetlerin en yoğun olduğu yıl bu yıl oldu. O yıl için buna Senetül Vufud, heyetler, Elçiler Yılı denildi.
Değerli dinleyiciler, heyetlerin gelişi 10. yılda da devam etti. Heyet gönderen kabilelerin sayısı 70'i aştı. Medine'de bazen 10 gün, bazen daha uzun süre kalan heyetler, önceleri ashabtan bazılarının evlerinde ağırlanırken, daha sonra misafirhane şeklinde çadırlar da kuruldu. Ayrıca Mescid-i Nebevi'nin bitişiğindeki Suffe ve mescit yanında da yine misafirhaneler hazırlandı. Heyetlerin büyük bir kısmı İslam'a girdiklerini açıklamak üzere geliyorlardı. Bunların arasında Sakıf heyeti gibi İslam'ı kabul etmek için bazı şartlar ileri sürenler oluyordu. Tağlib kabilesi ve Necran Hristiyanları gibi ehli kitaba mensup birkaç kabile ise dinlerinde kalmak suretiyle İslam devletinin hakimiyeti altına girmeyi kabul ettiler. Değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz heyetleri çok iyi karşılıyor. Onu Mescid-i Nebevi'de heyetler, elçiler sütunu denilen direğin önünde kabul ederek her biriyle kabilelerin adetleri üzerine muhatap oluyordu onlarla. Onların hepsiyle yakından ilgileniyor, onlara karşı çok nazik davranıyordu. Peygamber Efendimiz Müslüman olan heyet üyelerinin bir süre Medine'de kalmalarını istiyor. Bu süre içinde Kur'an okumayı ve dinin temel prensiplerine ve ibadet hükümlerine öğretmeye de çalışıyordu onlara. Misafirlerin muhacirler ve ensarlarla birlikte onların davranışlarını ve İslam'ı nasıl yaşadıklarını görmelerini arzuluyordu. Değerli dinleyiciler, bazılarına emenname yani güvenlik belgesi ve kendilerine tahsis edilen arazileri bildiren yazı veriyor. Bazı kabilelere kendilerinden vali tayin ediyordu. Hazreti Peygamber İslam'ı kabul eden bu kabilelere İslam dinini öğretecek sahabeler gönderiyor. Onlara görevlerini ve takip edecekleri politikayı belirleyen ahitnameler veriyordu. Kabile halkına İslam dininin esaslarını ve Kur'an okumasını öğretmelerini, onların dini meselelerle ilgili her türlü problemlerini çözmelerini istiyordu. Vazifelerini yürütürken Allah rızasını esas almalarını, halka iyi davranmalarını ve dini kuralların uygulanmasını ihmal göstermemelerini de onlara bildiriyordu. Değerli dinleyiciler, İslam'a giren kabilelere idareciler, zekat ve vergi memurları, öğretmenler gönderiyor. İslam'ın evrensel çağrısı insandan insana, kalpten kalbe yayılıyordu.
Sonuçta İslam dini, İslam devletinin hakimiyetini kabul eden ancak kendi dininde kalan birkaç Yahudi ve Hristiyan kabile dışında bütün Araplar tarafından kabul edildi. Ancak bu süreçte Medine'ye gelen bazı Bedevi kabile heyetleri ve heyet içindeki bazı şahıslar İslam'ı kabul noktasında da maalesef samimi değillerdi. İslam'ı kabul ettiklerini söyleseler de bunu Müslüman görünmek zorunda hissettikleri için yapmışlardı. Nitekim Beni Esed ve Beni Hanife başta olmak üzere bu kabileler Hazreti Peygamber'in hastalandığını duyunca peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan liderlerin etrafında dinden dönerek gerçek yüzlerini göstermiş oldular. Evet değerli dinleyiciler, bu heyetlerden, gelen heyetlerden ben özellikle şair Ka'b'ın da İslam'a kabulünü şöyle kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Ka'b İslam'dan önce yani cahiliye döneminde şiirleri Kabe duvarlarına asılan muallaka şairlerinden Züheyr'in oğludur. Ka'b da babası gibi güçlü bir şairdi. Fakat devamlı olarak Hazreti Peygamber ve İslamiyet'i hicvederdi, yani alay ederdi. Bu yüzden de sevgili Peygamberimiz yakaladığınız yerde öldürün dediği kimseler arasında bulunuyordu. Mekke fethedilince Taif'e kaçmış. Taif halkı da Müslüman olunca sığınacak yeri kalmamıştı. Kardeşi daha önce Müslüman olmuştu. Ka'b'a bir mektup yazdı. Allah'ın Resulü'nün Müslüman olup af dileyenlere bağışladığını anlattı. Medine'ye gelip Müslüman olmasını öğütledi. Başka kurtuluş yolu da yoktu zaten. Ka'b, Allah'ın Resulü'nü öven bir şiir hazırlayıp gizlice Medine'ye geldi. Sabah namazında mescide gidip Allah'ın Resulü ile birlikte sabah namazını kıldı. Namazdan sonra Peygamberimizin önünde diz çökerek oturdu. Ya Resulallah, Ka'b geçmişine tevbe ederek Müslüman oldu. Huzurunuza getirsem onu affeder misiniz diye sordu. Evet diye cevap alınca kendini tanıttı. Ka'b bin Züheyr benim dedi. Ensardan biri üzerine atılıp hemen Ka'b'ı öldürmek istedi. Fakat Allah'ın Resulü izin vermedi. O tövbe etti, Müslüman olarak geldi. Bunun üzerine Ka'b önceden hazırladığı kasidesini de okumaya başladı.
Resulullah her şeyin kendisiyle aydınlandığı bir nurdur. Şerri kesip atmak için çekilmiş Allah'ın kılıçlarından biridir anlamındaki beyitler Allah'ın Resulü'nün pek hoşuna gitmişti. Hemen bürdesini yani hırkasını çıkarıp şaire giydirdi. Bu yüzden bu şiir Kaside-i Bürde adıyla da şöhret buldu. Evet, böylelikle de Heyetler Yılı ile ilgili dersimizi de kısaca bitirmiş olduk. Sevgili Peygamberimizin gelen heyetlere davranışı, onların Medine'den ayrılırken hangi değerlerle gittiği üzerinde yeniden düşünüp hareket etmekte tabii ki muhakkak fayda var. Nasır suresinde de tamamen ifade edildiği gibi artık insanlar fevç fevç, grup grup bizzat Medine'ye gelerek ya Müslüman olduklarını ya da Müslüman olmasalar bile Medine İslam Devleti'nin hakimiyeti altına girdiklerini 8. 9. ve 10. yıldan itibaren dile getirmişlerdi. Şüphesiz bu çok büyük bir müjde ve büyük bir sevinçtir. Rabbim günümüzde de insanların grup halinde koşarak İslam'a girmeleri nasip eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.